Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicileri. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kalp Yarası dizimizin yeni bölüm fragmanda neler olacak? Yeni bir foto geldi ve ben sizler için bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Yaman ve Hande'den yeni bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Yaman intikam ateşiyle yanıyor. Bakalım planları neler olacak, neler yapacak? Kalp Yarası dizimizle ilgili en son haber ve bilgileri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de bir Kalp Yarası fanıysanız kanalımı takip alıp beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.